Herkese merhaba. Bugün sizlere Facebook'ta arama geçmişinizi nasıl silebileceğinizi göstereceğim. Sağ üst taraftan ızgaraya tıkladım. Buradan ayarlar ve gizlilik bölümünün altında bulunan ayarlar bölümüne giriyorum. Ayarlar bölümünde Facebook bilgilerin bölümünün altında bulunan hareketler dökümüne girdim. Hareketler dökümünün sol üst tarafında çıkan filtreler bölümü var. Buraya tıkladım. Burada kategoriler bölümü var. Buraya tıklıyorum. Burada en aşağıda kayıtlı işlemler ve diğer diğer hareketler bölümü var. Buraya tıkladım. Burada ilk başta arama geçmişi var. Buraya tıklıyorum. Burada arama geç kayıtlarını sil var. Görüyorsunuz mavi yazıyla yazılmış. Ve aynı zamanda tek tek de silebiliyorsunuz. Mesela burada bir arama var. Buradaki üç noktaya tıkladım. Altta çıkan sil butonuna tıklayarak ya da hepsini direkt arama kayıtlarını sil diyerek silmiş oluyorum.